Merhaba arkadaşlar, hayırlı akşamlar dilerim. Şimdi C O M hissesine bakacağız. Ben bu hisseye yedi ay önce bakmıştım. Bakın yedi ay önce düşecek, yoklayacak desteklerini söylemiştim. <clears throat> Kaç liraydı? on beş on altı lira civarlarındaydı. Tam hatırlamıyorum. yedi ay önce baktım. Geçmiş videolarıma bakabilirsiniz. Bu hisse manipüle dedim. Yani e, manipüleden çıktıktan sonra, düşüş trendinden çıktıktan sonra yukarılarda elli küsürleri var demiştim. Ve alt destekleri yokladıktan sonra tırmanmaya başladı ve yedi ay içinde, hatta daha kısa süre altı ay ve yedi ay civarı süresince dediğim yerlere gitti. Yani nokta atış analiz oldu. Tabi sabreden güzel para kazandı. C O E M hissesi kötü bir hisse değil. Ama yalnız bu adamlar şöyle söyleyeyim. Bu hissenin yatay trendi var, yükseliş trendi var ve bir de düşüş trendi var arkadaşlar. Buna dikkat etmek lazım. Adamlar istediği gibi yatay trendde de tutabiliyor, düşüş trendinde de tutabiliyor. Ondan sonra yükseliş trendine de geçirebiliyorlar. Bu genelde şu şekilde. Ben bayağı bir takibimde. Şimdi bu hisseyi yükseliş trendinden çıkardıktan sonra düşürüyorlar. Yatay trendi alıyor. Yatay trendde durduktan sonra düşüş trendinde alabiliyorlar. Düşüş trendinde e, milleti bıktırdıktan sonra çıkartıyorlar. Yatay trendin içine alıyor. Ardından yükseliş trendine sokabiliyorlar. Bu dikkat edilmesi lazım. Kötü bir hisse değil. Yalnız şu an aşağılara gelmek istiyor. Çünkü hacimli bir satış var. Daha alıcı gözükmüyor. Tamam, hafif bir tepki yapa yapa yapabilir. Ama tepki yapa yapa düşüyor. Dikkat etmek lazım. Bayağı bir aşağısı var. Aşağıdan aldığın zaman bu hisseyi kapatacaksın. Ekrana bakmayacaksın. Yukarılara bekleyeceksin. Öyle stop loss falan da işlemez. Daha şöyle işlemez. Stop loss falan koyduğun zaman da ucuzdan aldığın zaman bu hisse stop loss koyarsan, örnek şuralardan aldın. Bak şimdi çiziyorum. Şuralardan aldın. Şuradan aldın. Şuradan aldın. E, stop loss koyarsan yakın bir seviyeye ya da kademeye stop loss koyarsan malını el, elinden alırlar yani. Ha, bunu aldığın zaman, ucuzdan aldığın zaman, bu çizdiğim yerden aldığın zaman kapatacağım, bakmayacaksın. Güzel para kazandır. Ha, pahalıdan yukarıdan da almayacaksın. Yukarıdan aldığın zaman da üzer. Şimdi zaten desteklerine yakın. Tepki yapabilir ama ara tepki olur. Ee, sağlam tepkiyi nerede yapar? yüzde on beşte yapar, yüzde otuzda yapar. Bakın şimdi yazıyorum. yüzde on beş, yüzde otuz desteklerine yaklaşmış. Ara bir, e, ara bir tepki yapabilir. Ara tepki yaptıktan sonra satış baskısı devam ederse aşağıda yüzde on beş, yüzde otuz, yüzde altmışı var. Bak şimdi yüzde altmışı var hissenin aşağıda. Ha, biraz daha manipüle falan ederlerse yüzde yetmiş beşe kadar düşebilir. Bir de piyasa falan kötü olursa.
Ha bunun pek piyasa etkilemez ya bu hisseyi ama. BIST yüz dışı zaten endeksle alakası olmayan bir hisse. Şimdi T L olarak anlatayım. Şimdi yüzde on beş. Buralardan bir hafif bir tepki yapabilir. Ara tepki olur. Ha, yirmi sekiz T L tepki, hafif yirmi sekiz T L desteği. İkinci desteği yüzde otuz. Yani yirmi üç T L civarı. Yani yirmi üç T L'de güzel tepki yapabilir. Güzel bir tepki yapar. Al sat yaptırır, para kazandırır. Satamayanların elinde kalabilir. Sağlam yeri ise yüzde altmış. Bakın yüzde altmış, on üç lira. Ha, arada destekler var. Onları söylemiyorum. Ana destekleri söylüyorum. Aylık grafikte ve dolar bazında baktım. Şimdi T L olarak söylüyorum. on üç T L. Yani hissenin aşağıda yirmi üç T L'si var, on üç T L'si var. Aralarda da desteği var. Ya bir on beş liraya falan yirminin altına geldikten sonra bir tekrardan bakarız duruma göre. C M hissesinde durum bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar dilerim.